Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Cem, arkadaşım Mert.
Herkese merhaba.
Bugün The Lab oynayacağız. Şöyle göstereyim rule'ları.
Evet.
Tamam, yeter bu kadar görmek. <laughs>
Yalnız öyle oldu. Vurdum oturturum gibi.
Aynen. Şu yan, yanında Superman var. Hiç adil değil şimdi süper güçlerini.
Aa, fantastic. You are right.
Superman uçuyor. Superman uçuyor. Uçtum, şahitlerim var. Neyse bakalım game'lere. İlk game. Build a Snowman her zamanki gibi. Ne o? İkinci?
Balon pop. Ha ba- şey e, turuncu şeyleri vuracağız.
Üçüncü ne?
Onu ben de bilmiyorum.
Okuyamıyorum.
Göreceğiz.
Neyse deneyeceğiz artık. Bakalım kim birinci olacak.
Ben az önce üçüncü oldum. Deneme yaptık.
Ben de dördüncü olmuş bulunmaktayım. Tamam. Şöyle bir yer.
Hadi şu kar toplarını alalım. Ama hakikaten şey var.
Aynen.
Oldu mu şimdi? Yani.
Şöyle koyuyorum. Tamam, artık başlayabilirim. What the hell? Oh. Tamam. Devam. Durmak yok. Tamam. Sanırım az önceki arkadaş mı? Tamam. Yanlış koydum, lanet olsun.
Mükemmel gidiyorum.
Birinci kim bak isterim Mert.
Dur dur. Silo yaptım.
Çekil. Git hele. Oo. Tamam, dokuz saniye. Hmm, daha sanırım şöyle atayım artık.
Oha ne ara?
Oh, kaçıncı?
Aa, aa, nasıl sonuncuyum ya?
üç.
Yürü git. Uyduruyor.
Olabilir. Neyse.
Değil ya.
Da, da ben bunu bilmiyordum.
Ecem bombaları vuracağız.
Yerden hareket edebiliyor muyuz?
Evet.
Hmm. Kaç saniye? beş, dört, üç.
O, ultra okçu yeteneklerimizle.
Şu, ha, tepedekileri vuracağız.
<laughs> Çok akıllısın.
Ben de yerde falan bulacağız diye vur
Nasıl ya?
diye düşünmüş. İyi. Şuradan yer mi? Yemedi. Yer hadi. Yesin artık. Tamam. Şöyle çılgın okçu yeteneklerimi kullanarak.
Hop, bir tane daha. Bir tane daha.
Aa, sen kim vurdu? Daha şey göremiyorum. Ha, tepemde var. Şurada var. Şurada var.
Bir yerden sonra onlar bitiyor. Şeyleri yapıyorsun.
Yerdekileri mi?
Yo yo küçükleri.
Küçükleri. Küçükleri mi vuruyoruz artık?
Evet.
Tamam. Tamam, şu an ne yaptığım hakkında pek fikrim yok. Aha gördüm. Aha gördüm. Vallahi gördüm, alacağım. Tamam. Başka göremiyorum. Fena gitmiyoruz ha. Ya öbürleri çok noob ya biz gerçekten iyi olduğumuz bir oyun bulduk.
Hakikaten ya.
Hunger Games sonrasında, yüz tane oyun sonrasında. İyi ya, fena değil.
Bir puan al. Ha, benim bir puanım var. Sen şu anda birinci görünüyorsun Ecem. Dört puanım var.
Evet. Peki bu nedir?
Hatırladım Ecem. Bak beyaz ya, ondan sonra mavi oluyor. Ondan sonra mor gibi bir şey oluyor. Ondan sonra kırılıyor camlar. Aşağı düşmemen lazım.
Hmm.
Görüyor musun?
Biz yürüdükçe mi rengi şey oluyor?
Evet. İki, üç kere geçince bak kırmızı olmuş şura.
Tamam. Şöyle o zaman. Allah, durma. Tamam. Tamam, bakalım nasıl olacak? Kim yenecek? Kim? Kırmızıda mı patlıyor demiştin?
Evet.
İyi o zaman. Olduğumuz yerde durabiliyor muyuz? <laughs>
D- durursun da biri iki de bir senin üstünden geçip şey yapar. Bozar. Oo, düşüyordum.
Evet, kırmızılaşmaya başladı her taraf.
Adamlar mı azaldı ne?
Düşen var mı ki ya?
Düşüyorlar. Güm güm sesi geliyor ya.
Yalnız hep benim geçtiğim yerler kırmızı. Bu ne?
Aynı yerde durmak istiyorum. Ş- şaka yapmıştım.
Aa!
Ne oldu?
Nasıl ya? Gittim. üç puanım var ama. Ha ben biri... E, yo. üç puanım var şu anda. Sen yedi. Birinci oldun Ecem. Bak.
Aa, I am the winner. Teşekkürler, teşekkürler. Beni sizler yarattınız dostlar, gençler.
E, sen yani oyunda en iyi tester'sın.
<laughs>
Adam bize test yaptı.
Evet, çok sanırım bu kadar kısa olsun.
Evet. İkinci partisi da verelim istersen.
İkinci part sonra yaparız. Burası boş baya. Bugünlük bu kadar olsun. Biz başka oyunlar oynamaya devam ederiz. Başka videolarda dur. Önce abone olun. İkinci olarak e, biz kimseden premium falan istemiyoruz.
Evet.
Kimseyle oyun oynamıyoruz.
Benim adım isteyenler olmuş.
Aynen, Mert'in ismini verip ben girmek istiyorum falan diyenler olmuş. Aslında çocuk beş yüz lira falan da istemiş sanırsam. Yani yok artık.
Yok deve.
Diyorum. Ee, beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.